Az önce var ya 10 saniyeliğine bir uyku şeyine girdim. Niye girdim ama? Şimdi ben ilaç kullanıyorum ya. Normalde normal bir ilaç kullanıyorum yani doktor verdi. Bir tane günde bir tane ilaç. Yani hani şeyden bahsedeceğim size, narkotik işinden, tamam mı? Narkotik işi temel olarak narkotik işi içkiye dayanır kardeş. Bir de ilaca dayanır. Bildiğin eczanede satılan ilaca dayanır. Bir de üçüncü bir versiyonu var bunun. Hani eroin diyorlar ya, eroine. Ha. O eroine düşersen var ya, acil serviste sana dayarlar eroineyi. Ha. O da oraya dayanır. Tamam mı? Dikkat etmek lazım yani. Alkol kullanmayın. Ha, sigara bilmiyorum, ben içiyorum ama yani ben bilinçli bir içiciyim yani sigara içicisiyim ama sigara da içmiyorum ben. Tütün içiyorum bak, bakteri işi bak. Tütün bak orijinal he. Tam bakteri işi. Bakteri temizleme işi.